Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim Bulut. Yepyeni bir video ile maalesef tekrardan karşınızdayım. Maalesef diyorum çünkü e, bugün saat bir e, civarlarında e, YouTube tarafından, yani YouTube ekibi tarafından bana bir mail atıldı. Ve mailin içeriğine e, baktığım zaman e, bir videomun ihlalden dolayı e, kaldırıldığını e, söylemişlerdi arkadaşlar. Ben de e, tabii hemen bilgisayara geçtim ve hangi videodan ihlal yediğime bir bakayım dedim. E, neredeyse dört beş sene önce attığım e, iPhone'larda e, herhangi bir sitelerden link paylaşarak ve video indirerek e, iPhone'ların ana galerisine nasıl kaydedildiği diye bir video yapmıştım. Ve o videodan ihlal yemişim arkadaşlar. Ve video çok sayıda da gerçekten yaptığım videoların arasında neredeyse en çok izlenen videolardan bir tanesiydi. Ve bu video bu şekilde kaldırıldı diye e, bir e, mail atmışlar arkadaşlar. Ben de tabii hemen girdim ve itiraz oluşturup tekrardan itiraz ettim. Ve e, aradan bir dakika bile geçmeden nasıl bir e, inceleme yaptılar bilmiyorum. Tekrardan bir dakika içerisinden bir tekrardan e-mail atıldı ve e, incelemiş, inceledik ve tekrardan videonuzun e, ihlalden dolayı e, kaldırıldığını tekrardan söylediler bana. Ve ben de arkadaşlar e, destek ekibiyle canlı sohbetten e, iletişime geçtim ve aynısını onlara sordum. Herhangi videomun suç teşkil edecek veya zararlı madde içeren bir video olmadığını ve bu video böyle bir video içerik bu şekilde olduğunu söyledim. Ve onlar da e, yardımcı olma amacıyla tabii e, baktılar, link istediler, linkini attım. Ve aynı şekilde tekrardan onlar da bana bu şekilde dediler. Zararlı içerik ne bilmiyoruz arkadaşlar. E, neyden dolayı ihlal yediğimi de sadece işte YouTube'un topluluk kurallarına aykırı vesaire vesaire gibi bana yapıştır, şey kopyala yapıştır e, yazıları atıyorlar. Ve bu şekilde maalesef dediğim gibi çok e, canımı sıktı bu olay. Ve e, şimdi sizlere YouTube'da destek ekibiyle yazıştıklarımızı da göstermek istiyorum arkadaşlar. Ve videom gerçekten en çok izlenen videoydu ve e, nereden bakarsan üç senelik bir video ve daha yeni bu video incelemeye girmiş ve e, zararlı madde, e, topluluğu işte kötüye yönlendiren bir video diye e, maalesef kaldırılmış. Halbuki alakası yok dediğim gibi sadece iPhone'larda e, video indirip iPhone'ların ana galerisine, yani fotoğraflarınızın, videolarınızın olduğu bölgeye nasıl kaydedildiğini diye anlatan bir videoydu. Bunun dışında herhangi bir e, zararlı veya e, karşı tarafı kötü bir yöne e, çevirecek bir durum değildi. Sevgili dostlar, e, dilerseniz bir konuşmalarımıza da bakalım. E, videonun başlığını da sizlere göstereceğim. Şu anda tabii video görünmüyor. Video kaldırıldığı için e, ulaşılamıyor. Ama dediğim gibi e, bu video çok da e, takip eden etmeyen birçok kişiye de gerçekten yararlıydı. Ve e, iPhone kullananlar için de e, birçok sayıda bana o konuda mesajlar da geliyordu. Teşekkür de ediyorlardı. Gerçekten bu durumda çok üzüldüm. E, sebebini merak ettim. Gerçekten niye bu şekilde yaptılar? Evet arkadaşlar, bir bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi şuradan e, öncelikle Google'e giriyorum. Değerli dostlar, şimdi burası benim YouTube kanalım. Demek istediğim şu, yani benim burada dediğim gibi gerçekten bu videomda herhangi suç teşkil edecek veya zararlı bir görüntü yoktu. Bunun kaldırılma sebebini gerçekten anlamadım ve gerçekten de çok üzüldüm. Şu şekilde videoyu da göstereyim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bu video YouTube topluluk kurallarına ihlal ettiği için kaldırıldı diye buradan bu şekilde söyleniyor arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. İtirazda bulundum ve itirazım da bu şekilde reddedildi arkadaşlar. Bunun da tabi sebebini gene de anlamadım arkadaşlar. Şimdi değerli dostlar, şimdi bu şekilde destek ekibiyle e, iletişime geçtim. Merhabalar efendim. Kanalımda uzun zaman önce paylaştığım bir video vardı. Bu bir video vardı ve bugün gelen bir mail ile öğrendim kaldırılmış. İhlalden dolayı ama herhangi bir ihlal yol açacak bir şey yoktu. Sebebi nedir acaba diye sordum. Bizim e, bizimle iletişim bizimle videonun ihlalden kaldırıldı ve bunu bilmem nesini diyor. İşte bana diyor linkini atar mısınız diyor. Kaldırmış olan videonun linkini bu şekilde gönderdim arkadaşlar. Teşekkür etti ve bir beş dakika istedi. Araştırmaları gerekiyormuş. İşte baktı falan filan derken arkadaşlar. Ve bu şekilde tekrardan bana yapıştır, kopyala yapıştır. Ee, yazıyı attı, link attı. Zaten bu şekilde bana mail olarak da göndermişlerdi arkadaşlar. Bana gelen bilgi, e, bana gelen bilgilerde de öyle deniliyordu. Yalnız sizi de bahsettiğiniz zararlı veya herhangi bir suç teşkil edecek bir içerik barındırmıyor video diyorum arkadaşlar. Bu konuda itiraz edebilirsiniz diyor ve bana link atıyor. Zaten ben itirazda bulundum. İtirazda da gene reddedildi. Ve aynı şekilde tekrardan söylüyorum ona. Bu konuda e, kararı yetkili ekibi biz vermektedir. Bundan dolayı daha fazla e, detay, bilgi ve bilmem nesine ulaşmaktayım diyor. Onun için karar işte ekibimiz vermekte diyor.
Ve bu şekilde arkadaşlar yazıları görüyorsunuz. E, maalesef buradan da e, yardımcı olamadılar bana. Ve e, videomda gerçekten herhangi bir suç teşkil etmeyen veya zararlı bir görüntü, bir video olmadığı halde durduk yere kaldırıldı. Bu benim kanalımı da etkileyebilirdi. Kanalım da kapat, kapanabilirdi e, durup dururken. Yani bunun sebebini gerçekten çok e, merak ettim ve bir yerden de çok üzüldüm gerçekten. Yani bu niye bu şekilde oldu ben bilmiyorum. Şurada e, zaten görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şu videomdu. Belki e, daha önce abonelerim varsa e, bu videoyu mutlaka görmüşlerdir. iPhone ile tüm sitelerden video indirilip galerinizde kaydedin diye bir video yapmıştım. Yani bunda nasıl bir zararlı, zararlı bir madde veya suç teşkil edecek bir şey olabilir? Bu yani başlıkta da anlayacağınız gibi sitelerden video nasıl indirilip galeriye nasıl yüklenir? Bu. Evet arkadaşlar, yani bunu sizlerle paylaşmak istedim. Ee, daha önce başınıza da geldi mi böyle şeyler bilmiyorum ama gerçekten bu konu benim canımı çok sıktı. İnşallah tekrardan böyle bir şeye, böyle bir şeyle karşılaşmayız. Çünkü bu kadar emek, emek veriyoruz ve bu kadar zaman harcıyoruz. Ve iki saniyelik bir şeyden hemen bu şekilde videolar kaldırılabiliyor haksız yere. Diyecek bir şey bulamıyorum arkadaşlar. Can sağlığı olsun. İnşallah daha güzel videoları üretmeye devam edeceğiz. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen destek, yorum yapın, beğenin, abone olun. Siz bizlere ne kadar destek olursanız bizler sizler için daha da çaba gösterip daha da güzel videolar yapıp ve bu tür durumlarla karşılaşmayabiliriz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, esen kalın, Allah'a emanet kalın.